Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Bugün sizlere bekçiliğin şartları neler? Bekçi olmak için ne gerekli? Bekçilikte sağlık şartları nelerdir? Bekçi olmak için yaş kriterleri nelerdir? Bekçi olmak için parkur gerekli mi? A'dan Z'ye bekçilikle alakalı tüm bilgileri vermeye çalışacağız. Bizleri çok iyi bir şekilde izlemeye çalışın. Öncelikle bekçi şartları nelerdir? Bekçi olmak için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. İkincisi 1.67 boyunda olmanız gerekiyor. Üçüncüsü en az lise veya dengi okuldan mezun olmanız gerekiyor. Yani lise, ön lisans, lisans, üniversiteden mezun olmanız gerekiyor. Beden kitle endeksinizin 18 ile 27 arasında olması gerekiyor. Açıklama kısmında internet sitemizi bırakacağız. Oradan beden kitle endeksinizi hesaplayabileceksiniz. Askerlik şartı ise Ekim ayında bir ilan geldi. O madde çıkarıldı. Yani askerlik maddesi bekçilikte çıkarıldı. Ama bu demek olmuyor ki askerlik şartı kaldırıldı diye. Bekçilikte askerlik şartı henüz belli değil. Bekçilikte geçen seneden bildiğiniz üzere askerlik şartı istenmekteydi. Bu sene ise istenip istenmeyeceği henüz belli olmamakla beraber bizim düşüncemiz bekçilikte askerlik şartı isteneceği yönde. Bekçilik için başvuracağınız ilde en az bir yıl ikame etmeniz gerekmektedir. Yaş şartı ise 18 ile 31 yaş aralığındadır. 31 yaşından gün almamış olmak, yani 2 Temmuz 1989 yılından sonra doğmak, öncesinden doğmamak. 2020 yılında bekçilik şartının bu şekilde geleceğini düşünüyoruz. Bildiğiniz üzere Süleyman Soylu yaptığı açıklamada 1500 tane bekçilik kontenjanının boş kaldığını, 1500 tane bekçinin alınabileceğini, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletmek üzere 10.000'e kadar da çıkabileceğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer ki izin verirse 10.000'e yakın bu yıl içerisinde bir alım bekleniyor. Bu videoyu birazdan sizlere kanıt olarak da atacağız.
Sayımız 30 bin. Biz bunun 28.500'ünü falan doldurduk. Bir 1000-1500 civarında bir kadromuz söz konusu var elimizde. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz böyle bir kadro açmasında bulunurlarsa elbette ki bizim böyle bir 5-10 bin daha yani 40 bin rakamını belki.
Sizlere amacımız kesin bilgileri duyurmak. Yani sizlere boş ümit vermemek. Bekçi alınacak mı alınmayacak mı durumundan kasıt sizlere kesin bilgiler vererek aldığımız doğrultudaki bilgileri sizlere sunmak. Pelteklik, 2 sol 2 sağ olmak üzere toplam 4 dereceyi geçmeyecek şekilde göz sorunu, dövme sıkıntısı, faça izi, kesik izleri, eşkal belirtici yanık izleri, 5 metre öteden gözükmeyecek şekilde izler olursa sıkıntı olmaz ama 5 metre öteden görünecek eşkal belirleyici izleriniz varsa bu sıkıntı yaratacaktır. Organ eksikliği, vücut bozukluğu, bunlar bekçiliğe engeldir. Bildiğiniz üzere bekçilik için bayan alımı yapılmamaktadır. Herhangi bir düzeltme yapıldığında kendi YouTube hesabımızdan bekçilik hakkındaki yeni güncellemeleri paylaşacağız. Sizler de bekçilik hakkındaki bilgileri anında öğrenmek istiyorsanız YouTube hesabımıza abone olup bildirimleri de açarak bu tarz videoları paylaştığımızda görebileceksiniz. Peki bekçiliği kazanmak için nasıl bir yol izlemeliyiz? Bekçilik için ne yapmamız lazım? Bekçilik için ilk adımlar neler? Bildiğiniz üzere bekçi alımları artık Polis Akademisi'nden yapılıyor. Polis Akademisi bir duyuru yayınlar. Duyuruda yazar işte askerlik şartını yapan ya da yapmayan, 18 ile 31 yaş aralığında olan, en az lise mezunu olan, beden kitle endeksi 18 ile 27 yaş arasında olan, başvuracağı ilde en az bir yıl ikame eden vesaire bu tarz alımları yayınlar. Bizler hemen sizlere yayınlarız bekçilik alımı var diye. Hemen arkasında bekçiliğe kayıt yapacak adaylar E-Devlet üzerinden belirlenen yerlere gidip ücretlerini de yatırarak başvurularını yaparlar. Başvurudan hemen sonra bir yazılı sınava girersiniz. Bekçiliğe kaydını yapan arkadaşlar yazılı sınavlara girerler. Bu yazılı sınavı ise MEB tarafından yapılmaktadır. Soruları ise çok kolay olmaktadır. Hayat bilgisi dersleri, sosyal bilgiler, Türkçe, matematik sorularından oluşan toplamda 100 soruluk bir teste tabi tutulursunuz. Ve bu testten toplamda 50 puan almanız gerekmektedir. 50 puan altında alan adaylar elenmektedir. Hemen arkasında 50 puanı alan adaylar ön sağlık muayenesine giderler. Ön sağlık muayenesinde dediğimiz şartları sağlayan arkadaşlar hemen arkasından spor mülakatına giderler. Spor mülakatında 40 ile 48 saniye aralığında yapamayan adaylar elenmektedir. Ve bekçilik başvuruları çok fazla olacağı için ise parkurlar çok zorlaşacaktır. Geçen dönemlerden parkura çok fazlasıyla, daha doğrusu bu tür alımlara çok fazlasıyla başvuru geldiği için öğrencilerin çoğu parkuru geçememiştir. Bu yüzden sizler eğer ki askerlik şartını yaptıysanız, önünüzde bir engel yoksa, ki zaten alımın yapılacağı da kesin, bu yıl içerisinde olacağını da bizler bekliyoruz. Sizler gidip Uygun bir parkur kursunda hazırlanabilirsiniz. Bizlerin Türkiye'de 86 parkur hazırlık kursu şubelerine WhatsApp üzerinden not aldırarak gidip hocalarımızla görüşerek parkur hazırlık kurslarına yazılabilirsiniz. Unutmayın, ne kadar erken giderseniz, ne kadar tam puan alırsanız sizler rakiplerinize o kadar fark atacaksınız. O yüzden parkur önemli. Parkuru iyi bir saniyeyle bitiremeyen, iyi bir puan alamayan aday sözlü mülakata giremeyecektir. Bu yüzden parkur anahtarınız olacaktır. Anahtarınız olmadan da bekçiliği kazanamayacaksınız. Parkurdan 40 ile 48 saniye aralığında yapan adaylar bir üst aşamaya, yani sözlü mülakata kalacaklardır. Sözlü mülakat bahsedildiği gibi çok kolay değildir. Sözlü mülakatta adayın öncelikle diksiyonuna bakılır. Diksiyonundan sonra sorular adaya sorulur. Adayın soruları kavrama kabiliyetine bakılır. Mesleki bilgi yeterlilik testlerinden oluşan soruları onlara sorarlar. Adayın bilgi düzeyini ölçmeye çalışırlar. Adaya bilmediği tarzdan sorular sorup adayın vereceği tepkileri beklerler. Sizler orada devletimizi de temsil ettiği için dik bir şekilde durmanız gerekmektedir. Unutmayın, rakiplerinizi elemek için korkak bir şekilde gözükmemelisiniz. Sizler devleti en güzel şekilde temsil eden bekçi adaylarısınız. Polislikten bir farkınız neredeyse yok denecek kadar azdır. Yani sizler devleti temsil etmektesiniz. Bu yüzden çok iyi bir şekilde duruşunuzu, diksiyonunuzu sizlere soru sorulduğunda soru soran kişiye bakıp ona göre cevabınızı net bir şekilde vermeniz gerekmektedir. Gerekirse öncesinden ayna karşısında ya da ailenizin karşısında provaları yapıp ona göre hazırlık geçirmeniz gerekmektedir. Bekçilik sanıldığı kadar kolay bir meslek olmadığı için bu tür alımlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Sizler bu alımlara ne kadar dikkat ederseniz, ne kadar titizlikle yaklaşırsanız o derece kazanma ihtimaliniz artacaktır. Bekçilikte torpil denilen, yani referans olayına çok dikkat çeken, daha doğrusu çok dillendiren arkadaşlar vardır. Unutmayın, bu tür alımlarda referansı, dayısı, amcası vesaire kişileri saymayıp Allah bana yeter deyip Allah'a sırt bağlayanların kazanma ihtimali her zaman daha yüksek olmuştur. Bu yüzden sizler de referansa ihtiyaç duymayıp kendi bilginizle, kendi güveninizle sınava girmenizde fayda vardır. Anlatacaklarımız bu kadar. Hemen bu videonun arkasında bir parkur videosu da atacağız. Bu parkuru çeken bizleriz. Bu video bize aittir. Bu videodaki çıkarılan saniye ve puan ise bizim Besyocu beden eğitimi öğretmenliğine hazırlanan öğrencimize aittir. Öğrencimiz aylar sonucunda ulaştığı bu parkur derecesiyle iyi bir saniye çıkarmaktadır. Ama sizler kendinizi Besyocu'yla kıyaslayıp kaç saniye çıkarabileceğinizi düşünmeniz gerekmektedir. Parkur çok kolay değildir. Ona göre iyi bir hazırlıkla tam puanı alarak kazanma ihtimalinizi artıracaksınız. Bu tür videoları YouTube hesabımıza çok yükleyeceğiz.
Ücretsiz bir şekilde YouTube hesabımıza abone olup bildirimleri açarsanız, emeğe karşı için de bu videoyu beğenirseniz bu tür videoların devamını gelmesini sağlayacaksınız. Sorularınız varsa yorum kısmından bize ulaştırıp tek tek cevaplanmasını sağlayabilirsiniz. Ben tek tek hepsini cevaplayacağım. Şimdi parkur videomuza geçelim. Umarım istediğiniz yerlerde olursunuz. Kendinize iyi bakın. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.